Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. E, hepinizin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyerek açacağım falınızı. Bakalım ne var ne yok. İnşallah hepsi güzel bir şekilde çıkar duymak istediklerinizin. Evet, bir düğün var. Ani bir düğün, beklediğiniz bir şey değil. Yakın çevrenizde biri, belki siz, belki çok yakın çevrenizde biri bir anda evlenme kararı alıyor, evleniyor. Burada bir çift gördüm. Çok hızlı gelişecek. Yani işte tanışmaları, nişan, düğün, söz neyse artık o hızlı bir şekilde geçilecek o prosedürler. Çok hızlı bir şekilde evlenecek bir çift var burada. Yolları da açık görünüyor. Evet, geriye dönük dört zamanda gerçekleşen bir konu, yani şöyle geçtiğimiz dört gün içinde, geçtiğimiz dört hafta veya dört ay içerisinde, yani dört vakit ama geriye doğru yaşadığınız bir olay tekrar gündeminize gelecek. Yani önümüzdeki dört vaktinizi de belki alacak, belki daha kısa bilemiyorum ama yani geçmişe yönelik o ne yaşadıysanız belirgin bir şekilde fark edersiniz şu anda. Hani son dört ayım şöyleydi ya da son dört yılım belki şöyleydi dediğiniz, son dört zamanda yaşadığınız olay, durum, e, neyse gündeminiz tekrar konu açılacak ama burada bir e, şey tersine dönme gibi bir e, durum söz konusu. Nasıl tarif edeceğimi bilemiyorum. Yani bunu kum saati gibi düşünün. Dört tane kum tanesi akmış, o tersine dönüyor şimdi. Dört tane de bu tarafa doğru akacak gibi düşünebilirsiniz. Yani yaşadığınız durumla ilgili bir aksi yönde seyir, e, var olan hasarın giderilmesi, belki e, kötü bir şey yaşandıysa yani özellikle bunun temizlenmesi, arınması gibi gündemleriniz olacak. Yani geriye yönelik dört vakitte ne yaşadıysanız artık onu bir düşünün. Evet, şu ana kadar kullanmadığınız bir şeyi e, böyle bir e, bir çeşit sigorta gibi e, gördüğünüz bir birikim olabilir. Bu maddi bir şey çünkü. Buna benzer bir şeyi kullanacaksınız şu anda. Tabii kullanmaya kıyamadığınız bir eşyanız da olabilir. Olur ya bazen bir şeyi böyle hani e, kullanmaya kıyamayız yani çok güzelse. Saklarız daha güzel günler için, yarınlar için vesaire. Böyle bir şey yani fiziksel, somut, maddi bir şey, birikim, para da olabilir. Ee, bunu kullanacaksınız. Ee, ya zamanı gelmiş yani, ya da siz onu kullanacak kadar e, sıkışmışsınız belki de, bilemiyorum. E, kullanacaksınız ama iyi ki de kullanacaksınız. Yani e, burada bazen şöyle bir şey oluyor. Yani bir şeyin durağan bir e, enerjiye bizi soktuğunu fark edemiyoruz. Hani o kullanmayıp tuttuğumuz, sakladığımız şey aslında bizi durağan bir enerjiye sokabiliyor. Onu kullandığımızda bazen bir anda işler değişmeye başlıyor. Diyoruz ki ya Allah Allah ne oldu? Hani bir şey yerinden oynadı da her şey hareket etmeye başladı. Evet, bazen böyle oluyor. Bunun da böyle bir etkisi olacak canlarım benim. Çünkü o bulunduğu yere böyle çapa atmış bir şey olarak görünüyor bu kullanacağınız.
O çapayı oradan söküp çıkardığınızda orada zemini hareketlendirecek o. E, bir şeyleri değiştirmeye başlayacak yani bunu kullandığınız için. E, yani sonuçta güzel bir şeye vesile olacak. Evet, burada kocaman bir kaplumbağa var. Siz de görmüşsünüzdür zaten. Büyük bir mesele ama ağır gidiyor. Gidiyor demeyeyim, gel- geliyor aslında, ağır ağır geliyor. Yani bu e, hayatınızda büyük bir şey yaşayacaksınız. Hayatınıza büyük bir şey geliyor. Güzel bir şey, onu söyleyeyim. Yani güzel bir değişim olabilir, güzel bir kısmet e, olabilir hayatınıza gelen ama bu yavaş yavaş geliyor böyle. E, hani büyük değişimler bazen bir gecede de olabiliyor ama e, genelde ağır ağır zamana yayılarak oluyor. Bu da biraz böyle bir şey. Ee, siz farkındasınız ama görüyorsunuz onu çünkü bayağı büyük zaten. Size doğru gelmekte olan o büyük şeyin hayatınızda ağır adımlarla da olsa, ufak ufak e, minik minik şeylerle de olsa büyük bir şeyin arifesinde olduğunuzu, büyük bir değişim yaşayacağınızı, hayatınızda bir şeylerin yaklaşmakta olduğunu, belli bir dönemin olabilir. Belki e, hayatınızın en önemli, en büyük dönemini yaşayacaksınız yakın zamanda. Ee, bunun gelmekte olduğunu seziyorsunuz, farkındasınız yani bu şekilde bir e, büyük mesele var, ağır ağır gelen. Evet, bunun ardı aydınlık canlarım benim. Bu gel- gelen kaplumbağanın ardı aydınlık, bu aydınlık getiriyor hayatınıza. L harfi Lüleburgaz'ın L'si isminde olan bir kişi var. Bir erkek bu ve bir koltuktan düşmüş bu. Oturduğu yerden düşmüş. Ee, yani iş, işini kaybetmiş bir insan olabilir. İtibarını kaybetmiş bir insan olabilir. Sizin gözünüzdeki mevkisini kaybetmiş bir insan olabilir. Yani önceden saygı duyduğunuz ama e, bu saygıyı yitiren, gözden düşen birisi olabilir. Burada bu sandalyenin böyle bir anlamı da olabilir. L harfi var ve bir erkek, genç bir erkek sandalyeden düşmüş. Şimdi bu kişiyle bir görüşmeniz olacak. Ee, yani düşmüş ama e, düştüğü yerden de hala, yani belki bu yaptığı şey yüzsüzlük de olabilir eğer gözünüzden düşmüş biri ise. Ama hala oradan sizinle konuşuyor, bir talebi var ve e, sizin e, tekrar buna yardım etme gibi bir durumunuz olacak. Yani düştüğü yerden e, siz yine el uzatacaksınız ona kalkması için ve belki o sandalyedeyken size kötülük bile yapmış olsa, e, bir şekilde canınızı bile yakmış olsa bugün düştüğünde yine siz ona el uzatıp yardım edeceksiniz. E, böyle görünüyor. E, hani biraz da böyle söylene söylene yapacaksınız belki ama yine de yapacaksınız. Evet, ayrıca burada bir e, görüşmeniz daha var bir başka kişiyle. Bunun da isminde veya soy isminde B harfi var. E, eğer e, şöyle de olabilir, bu bir iş görüşmesi ise firma adında da B harfi olabilir. Görüştüğünüz kişide değil de e, bir B harfiyle görüşmeniz var. Bu biraz formal bir görüşme çünkü. E, ya böyle çok samimi olmadığınız bir insan, bir resmi bir e, dille konuşacaksınız ya da belki direkt dediğim gibi bir iş görüşmesi tarzında bir şey de olabilir.
B harfi var. E, yalnız bu biraz böyle e, nasıl tarif edeyim? E, tahterevalli gibi bir şey var orada. Böyle bir yani kaldıraç, aslında bir kaldıraç var bu B harfiyle görüştüğünüz yerde. Bir anda böyle bir taraf batıp diğer taraf çıkacak gibi bir denge var görüşmeniz sırasında. Yani biri haklı biri haksız çıkacak sanki. Biri kazanacak diğeri kaybedecek sanki. Biri alacak diğeri verecek sanki. Böyle bir e, mahiyeti var bu görüşmenizin aynı zamanda. E, çünkü dediğim gibi bir tahterevalli var ve bu görüşmeyle birlikte biriniz diğerini havaya kaldıracak ama konu nedir bilmiyorum. Ticari bir alışveriş mi, farklı bir şey mi yani? Dediğim gibi belki bir iş görüşmesi. Yani burada e, düşmemeye, yere çakılmamaya, karşı tarafı kaldırmak uğruna e, kaybetmemeye dikkat edin. E, bunun dışında tabii belki de böyle bir hani kazanmak, kaybetmek gibi bir mahiyeti yoktur ama siz bilirsiniz ne olduğunu. Bu kaldıraç meselesi bu kişiyle görüşürken aklınızda olsun, yine de unutmayın. Evet, bir soru işaretiniz cevaplanacak bugünlerde. Bir insanla ilgili merak ettiğiniz bir şey var. Yani tanıdığınız bir insan, yakınınızda bir insan e, ve yani ona dair bir merakınız, bir şüpheniz var ama açıkça ona soramadığınız bir şey. E, belki e, hani kendisine zarar verecek bir şeyler yapıp yapmadığı konusunda şüpheleriniz olabilir, bilemiyorum. Biraz kaygılı böyle soru işaretleriniz var çünkü onunla ilgili. Bu soru işaretinizin cevabı doğrudan değil de dolaylı bir şekilde gelecek. Bugünlerde o sorunuz cevaplanacak. E, içiniz rahat edecek yani öğrendiğinizde. Hani cevap sizin isteyeceğiniz yönde diye demiyorum ama hani merakınız gideceği için rahatlayacaksınız. Evet, şimdi bir yerde şöyle hani kol saatine bakar gibi ve saat de çıkmış yani kolunuzda. Kolunuz böyle vücudunuza göre daha büyük çıkmış. Şöyle kolunuzu kaldırmışsınız, kol saatinize bakıyorsunuz. O kol ve saat kısmı büyük ve vurgulu çıkmış. Şimdi o, o oraya dikkatimizi çeken bir sembol bu. Şimdi kol saati olduğu için ya yine zamanla ilgili ama daha böyle kişisel bir zamanla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir şeyin vakti gelmiş hayatınızda. Bu e, sembol size bunu gösteriyor ama genel bir şeyin değil, genel olarak e, bir şeyin, yani kış geldi e, gibi değil, hasat zamanı geldi gibi değil. Size özel, çok kişisel bir şeyin zamanı geldi. Kişisel bir meselenin. E, belki görülecek bir hesabınız var, belki yapmanız gereken bir şey var. E, belki ben bunu yapmadan e, aslında hani bir dakika bile vakit geçirmemem lazım. Bu, her şeyi bırakıp önce bunu halletmem lazım. Ölüm var, kalım var bu dünyada dediğiniz bir şey belki de, bilemiyorum. Ee, siz bilirsiniz onu. Çok kişisel bir şey ama zamanı gelmiş. Yani burada saate bakar vaziyette çıktığınız için kol saatinize, o sizin kolunuz, o saat sizin saatiniz. E, neyse bu.
Kişisel meseleniz, bir an önce bunu daha fazla ertelemeyin. Burada yani e, bunu bir uyarı olarak alın. Konu neyse siz içinize doğmuştur muhtemelen bunu dinlerken zaten kendiniz e, bildiğiniz bir şey. E, zamanı gelmiş şeyi daha fazla ertelemeyin diyor size bu e, sembol. Canlarım benim. E, şimdi size yaklaşan birisi var. Bu daha önce böyle biraz e, size e, kötü bakan, size uzak duran, mesafeli duran, yani sizden haz etmeyen bir insan ama e, bugün bir takım şeyler yaşanıyor bulunduğunuz ortamda, sizden başkaları da var. Bir şeyler yaşanıyor ve burada sizin tavrınız, sizin tutumunuz bu kişinin takdirini kazanıyorsunuz. Ee, sizin tavrınız ve tutumunuzdan dolayı size doğru yaklaşacak bu kişi. Hani ya ben senin senden çok haz etmiyordum. Yani seni çok e, hoş bulmuyordum ama helal olsun yani içlerinde yine e, en doğru tavrı sergileyen sensin ya da en delikanlı senmişsin gibi bir tavırla size yaklaşacak bir insan var. Dediğim gibi ortamdaki bir e, duruma en insanca tepkiyi belki verdiğiniz için e, bu kişi de, bu size yaklaşan, daha önce haz etmeyen kişi de ortamda belli bir mevkii olan bir kişi. Yani aslında e, onun onayını almak hani doğrudan oradaki pozisyonunuzla alakalı bir şey değil ama kişisel olarak onun onayını almak, sevgisini kazanmak vesaire e, sizin açınızdan da ayrıca pozitif bir puan olarak görünüyor burada. Tabii kimdir bu kişi, ortam neresidir onu siz biliyorsunuz da. Şimdi yedi güne kadar bir duvar yıkılacak arkadaşlar. Bu duvar e, karşınızda sizin boyunuzdan daha yüksek duran bir duvar e, ve bu duvar yıkılacak. E, şimdi siz duvarın ötesini görebilir, duvarın ötesine geçebilir hale geliyorsunuz. Yani bir sınır yıkılıyor burada. Sizi sınırlayan, sizi çevreleyen bir şey. E, tabii bu aynı zamanda biraz korunaklı da bir, ben bahçe duvarı gibi düşünün bunu ya da evinizin duvarı gibi düşünün mesela. E, tamam sizi sınırlayan bir şey, e, ötesini görmenize engel olan bir şey ama ötesinden aynı zamanda sizi koruyan da bir şey. Yani çift taraflı. Şimdi bu yıkılıyor. Ee, siz belli sınırları aşıyorsunuz. Büyüme anlamında, genişleme anlamında duvarın ötesine geçebiliyorsunuz. Yani e, hareket alanınız genişliyor, bir özgürlüğe kavuşuyorsunuz. Ancak ve ancak bunun getireceği şey de var. Yani her an e, uyanık da olmanız gerekiyor. Dikkatli de olmanız gerekiyor. Tıp, tıpkı yani mesela evin içindeyken dönüp dönüp arkanıza bakmazsınız mesela ama yolda bakabilirsiniz bir ses duyduğunuzda, hani bir tehlike mi var gibisinden, bunun gibi düşünün. Şimdi bir duvar yıkılıyor, yedi güne kadar da yıkılacak bir anda ve burada savunmasız kalmamaya dikkat edin sadece. O duvarın yıkılmasıyla birlikte size gelebilecek bir takım E, tehlikelere ya da istemeyeceğiniz durumlara karşı dikkatli olun ama bunun dışında duvarların e, yıkılmasını da e, sınırlarınızı genişletmek anlamında olumlu yönde de kullanın yani. E, bu dediğim gibi hem bir fırsat hem de dikkatli uyanık olmanızı gerektiren bir durum. Bu duvar neyse e, biriyle bir durumla bir e, şeyle aranızdaki mesafe yıkılıyor aslında yani. Evet, şimdi bir sapan var elinizde, karşınızda da bir kuş ama kuş hareket halinde, yani böyle bulanık çıkmış zaten, hızlı hareket ediyor. Yani bir anda uçup geçecek bir fırsat. Çok hızlı davranmanız gerekiyor. Elinizde bir e, silah var. Yani hemen atın o taşı. Elinizde hangi koz varsa, hangi ne varsa elinizde. Hemen hızlı davranın. Yani bu bugünlerde ne düşünüyorsanız, hani şöyle yapsam mı e, acaba yapsam mı yapmasam mı, gitsem mi gitmesem mi, ne varsa düşündüğünüz hemen yapın. Hemen atın elinizdeki taşı. Hiç beklemeyin yani. Ee, bir, bir, bir saat sonra geç olabilir. Yani mesela birini ara, aramanız gerekiyorsa, bir yere kayıt olmanız gerekiyorsa, yazmanız gerekiyorsa hızlı harekete geçin. Böyle vuracağınız bir kuş var. Şu anda taşı attınız, vurursunuz ama e, bir beklerseniz, e, oyalanırsanız fırsat kaçıp gidiyor elinizden. E, önünüzde uçuyor çünkü ilerliyor. E, böyle hareketli bir şey var. Yani durağan bir şey değil ki istediğiniz anda elde edesiniz. E, bu şekilde bir e, durumunuz var. Hemen harekete geçerseniz dediğim gibi e, kazanırsınız. Evet, bir yolunuz var. Bu yol açık ve temizlenmiş bir yol. Daha önce sanki böyle dikenliymiş, taşlıymış, e, zorluymuş yani orada yürümek çok konforlu değilmiş. Yine gidiyormuşsunuz ama e, sanki böyle çok külüstür, ikide bir arıza yapan bir arabayla gibi düşünün ya da gerçekten yalın ayak, dikenli taşlı bir yolda yürür gibi düşünün. Böyleymiş yani. Hani sürünüp gidiyormuşsunuz yani. Kelimenin tam anlamıyla o sürünüp gidiyoruz dediğimiz şeyi yaşıyormuşsunuz burada. Şimdi bu yol arınıyor, temizleniyor. Öyle bir aşamaya geliyorsunuz ki daha diken yok, taş yok, tertemiz, plaj gibi böyle kum gibi yumuşacık yürüyeceksiniz. Bu şekilde yol aynı yol. Ancak böyle bir mesafeye gelmişsiniz yani. Böyle bir aşama, burada taşlar, dikenler bitiyor. Buradan itibaren e, tertemiz bir zeminde yürüyeceksiniz. E, rahat edeceksiniz. Yani belli bir, bazı işlerde şöyle olur. Mesela belli bir konuda kıdem alana kadar çok zorlanırsınız. Kıdem aldıktan sonra belli bir seviyeden sonra rahat edersiniz. E, bazı iş yerlerinde hakeza e, aynı anda sözleşmeli ve kadrolu işçiler olur mesela. Sözleşmeliler çok zor şartlarda çalışır ama kadroya geçtikleri andan itibaren rahat ederler. Bunun gibi. Aynı işi yapıyorsunuz, aynı yolda yürüyorsunuz. Hiçbir değişiklik yok. Sadece e, konforunuz değişiyor. Daha konforlu hale geliyor. E, çileli yol bitiyor. Bu şekilde rahatlayacağınız bir yol var. E, bu da çok güzel çıkmış yani.
Evet, aynı anda üç farklı şeye birden böyle dört elle sarılmak istiyorsunuz. Sanki böyle geç kalmışsınız da e, nasıl desem, bir an önce böyle saldırırcasına üç şeyi birden kucaklamak istiyorsunuz ama e, ancak ikisini yapabilirsiniz. Yani burada üçüncüyü, hani birinden vazgeçip birini biraz beklemeye almanız gerekiyor. Aynı anda üçüne birden kalkışırsanız sanki bunu üç tane karpuz taşımak gibi düşünün. Hani birini illaki düşürürsünüz, yani çok zor. E, iki tane anca, yani maksimum kapasite. İki tane kucaklayın. E, bir müddet sonra üçüncüyü belki alabilirsiniz. Evet, ama e, burada bir anda ilk etapta üç şeye birden atlamayın. Konu neyse siz biliyorsunuz. Dediğim gibi fazla açılmayın. Üçünü birden yapmaya kalkışmayın. Evet, bakalım tabakta ne var ne yok. Yani ben buraya sallıyorum. Kahve ısrarla elime geliyor. Elimden mi bakayım, ne yapayım? Evet, burada bir balığınız var. Çok e, güzel bir kısmetiniz var. E, geliyor yani, gelmiş zaten, hanenize girmiş yani. E, oldu olacak bir kısmet bu. Evet, uzakta bir kişi var, bir kadın bu. E, fiziksel olarak belli bir mesafede ama e, sizi düşünüyor. Aklı, gönlü sizinle birlikte. Sizin yani böyle size duacı. E, sizin bir e, sıkıntınız mı var? Şu an içinden geçtiğiniz bir durum mu var? O da uzakta olduğu yerden böyle sanki dua ediyor yani her an aklı kalbi sizle, dediğim gibi e, kendi uzakta çıkmış ve tertemiz çıkmış. E, şimdi bir zeytin ağacınız var burada. Çok da güzel çıktı. Bayağı böyle bildiğiniz e, karakteristik e, zeytin ağacı. E, dayanıklılık, uzun ömür, bolluk, bereket, her daim yeşillik, canlılık, yani solmaz, yaprak dökmez biliyorsunuz. Daimi olarak hak kazandığınız bir durumu temsil ediyor olabilir. Yani geçici süreli değil de e, artık elinizden alınmayacak bir durumu temsil ediyor olabilir. Veya bugünlerde başladığınız bir şeyin hayatınızda çok uzun süreli e, yer alacağına dair bir sembol olabilir bu. Yani bugünlerde bir şeye başlıyorsunuzdur, bir şeye adım atıyorsunuzdur. Bu adım atacağınız şey hayatınıza kök salıp bundan sonra her daim yeşil bir şekilde hayatınızda canlılığını, varlığını daima e, sürdürecek, uzun ömürlü olacak, hayatınıza kök salacak bir şey olabilir ve bunun bolluk bereketi de olacak. Hayatınızı bereketlendiren bir şey olacak aynı zamanda. E, bugünlerde neye başlıyorsanız ya da niyetlendiyseniz e, böyle güzel güçlü bir zeytin ağacı olarak görünüyor. Evet.
Evet, kendi kendine çoğalan bir şey var hayatınızda, böyle şey gibi, inci derler ya, inci doğurur, hani böyle kapalı bir yerde kendi kendine e, çoğalır, bölünür. Bunun gibi böyle kendi kendini çoğaltan e, bulunduğu yerde e, yani sanki böyle bir taneymiş bir şey kapa kapatmışsınız, şimdi dört tane olarak görünüyor. Bir tane büyük, o sizin ilk koyduğunuz şey. Yani burada sanki üç tane küçük yavru yapmış gibi böyle üstü örtülü bir şey, yani kapalı e, karanlık bir yerde kendi kendine üreyen, bölünerek e, çoğalan, sayısal olarak çoğalan ve e, büyüyen, yine onların da büyümeye devam ettiği bir şey var hayatınızda. Böyle kendi kendini çoğaltacak bir sistem var mı? E, bu şekilde sakladığınız bir şey e, olabilir. Kendi kendini büyütüyor canlarım benim. Birken dört olmuş. E, bu hala yani e, çok büyük bir şey değil. Bulunduğu yerde böyle büyük bir yer kaplamıyor ama e, büyüme hızı açısından e, bir müddet sonra bütün orayı kaplayacak kadar hızlı büyüyecek bir şey olarak görünüyor. E, bu da güzel yani e, güzel bir şey olarak çıkmış. Muhtemelen belki de maddi bir şey yani e, eğer yatırım falan yapıyorsanız belki bununla ilgili olabilir. E, güzel, kendi kendini çoğaltan bir şey var. Evet, belli bir konuda şans elde edeceksiniz. Hiç de ummadığınız anda. Yani e, beni asla desteklemezler, giderler şuna yardım ederler dediğiniz bir takım insanlar size destek verecek, size arka çıkacak. Böyle bir e, şey. Yani burada şans elde ediyorsunuz ve dediğim gibi hiç ummadığınız e, kişiler sayesinde, hiç ummadığınız kişilerin desteği sayesinde e, o şansı elde ediyorsunuz. Evet canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.